Herkese merhabalar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün Kemeraltı'na gidiyoruz. Hava biraz yağmurlu ama olsun. Sorun değil dedik, gideriz. Neden gidiyoruz Kemeraltı'na? Şimdi bizim biliyorsunuz ki iki tane yavrumuz var. İki tane kedomuz var. Ee, ben de hep böyle şey isterdim. Kendi işte evim olduğunda, kendi evime geçtiğimde böyle tavana kadar uzanan bir yılbaşı ağacı isterdim. Ama şimdi iki tane kedi olunca ve biz çalıştığımız için evde olmadığımız gün içerisinde bir şey olur diye <laughs> korktuğumuzdan dolayı ben de dedim ki böyle biraz daha işte tavanlara, işte duvarlara, kapının böyle eşik kısmına falan hani bir şeyler yapalım. Ben birkaç tane video izledim, işte Pinterest'ten baktım falan filan. Öyle olunca işte şimdi Kemeraltı'na gidiyoruz. Onlar için birkaç ürün alacağız. Hatta e, geçen hafta Flying Tiger'a girdik. Oradan da birkaç şey aldık. Onları da zaten belki gösterdim.
Bunların hiçbirisi reklam değildir.
Evet, bu arada bunların hiçbirisi reklam değildir. Belki gösterdim, belki göstereceğim. Gidelim Kemeraltı'na. Hem böyle e, Kemeraltı'na gittiğinizde işte şuradan şunu yiyin, buradan bunu yiyin tarzı da biraz çekelim dedik. Meşhur yerleri yani.
Kemeraltı'nda çok güzel yemekler vardır.
Evet, aynen öyle.
Her zaman için.
Öyle bu arada. Gerçekten çok güzel her şeyi. Tatlısından tutun sabah kahvaltısı için kumru mesela. Kumrucu Apo'ydu değil mi?
Yanlış hatırlamıyorsam Kumrucu Apo'ydu.
Evet. Onun şeyini zaten konumunu, linkini, linkini koyarız.
Pidecisi var. Numan Pide.
Evet. Numan pide çok güzel.
İnanılmaz.
Gerçekten inanılmaz. Ee, şey var. Neydi? Tatlının adı? Kazandibi. Hı.
Kazandipçi.
Onun adı neydi? Petek miydi?
Kızlar Ağası'nın orada mıydı? Oluyordu.
O taraflarda bir yerde işte. Kazandibici var. Onlara yani vaktimiz kalır diye düşünüyorum. Zaten bugünü Kemeraltı'na ayırdık açıkçası. Belki sorarsınız neden hava yağmurluyken Kemeraltı'na geldiniz diye. İşte tam olarak da bu yüzden. Bakın ne kadar sakin. Çünkü bugün cumartesi ve saat on iki.
Bomboş. <laughs>
Kemeraltı'nın böyle olma ihtimali imkansız normalde.
Bir tane şemsiye işinizi çözüyor.
Şu an Numan Pide'deyiz.
Ee, Numan Pide'deyiz. Buranın çakması var. Bu yüzden konuma çok dikkat edin. Konumu koyacağım zaten açıklamaya.
Tabii.
Mükemmel bir lezzet.
Çok güzel gerçekten.
Böyle bomboş olduğuna bakmayın.
<laughs> Aynen şöyle göstereyim.
Burası full normalde full çeker. Gerçekten Kemeraltı dedikleri gibi yağmurlu havada boş oluyormuş.
Evet. Şimdi buradan sonra artık yılbaşı süsleri için gezmeye başlayacağız. Ben bu zamana kadar birçok yerden fiyat araştırması yaptım. Hem internetten hem işte, e, birkaç mağazaya girmiştik A V M'lerde. Ben burada daha uygun olduğuna inanıyorum. <laughs> Umarım öyledir. Bakalım şimdi gidip oraları bir göreceğiz, bir fiyatlara bakacağız.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, bu benim en sevdiğim video olacak çünkü yılbaşı süsleri aldık bir sürü. <laughs>
Evet, beraber yılbaşı konseptini evimize getireceğiz.
Evet.
Öncelikle Pasaportta Kedi Tüyü Var. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Destekleriniz için bizim için çok önemli.
Çok önemli. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Sizlerle beraber büyüyoruz. Büyüyeceğiz.
<laughs> Yani abone olup videoyu beğenirseniz böyle içerikler devam eder.
<laughs> Yorum yaparsanız. Evet. Aynen öyle. Şimdi şöyle bir şey düşündük. Zaten daha önce de anlatmıştım. Dediğim gibi iki tane kedimiz olduğu için evde ve çalışan insanlar olduğumuz için gün içinde evde kedilerimiz kaldığından dolayı yılbaşı ağacına zarar vereceğini düşündük. Bundan dolayı da ben de dedim ki onların ulaşamayacağı yerlere yılbaşı ruhunu getirelim. Oralarda işte kapı arası, ondan sonra tavanlar falan filan. Yani inşallah oralara çıkmazlar. Bence çıkmazlar, o kadar da değil.
Zannetmiyorum. Çıkmışlıkları yok.
O yüzden farklı yerlerden ürünler aldık. Şimdi aldıklarımızı göstermeye başlıyorum. Öncelikle bu <laughs> gördüğünüz çubuk. Bu e, koridordan salona geçerkenki kapının oraya takacağımız bir çubuk. Bu çubuk yetmiş santim ve yüz yirmi santim olarak e, şey boyut değiştiriyor. Şu an yetmiş santim şeklinde. Ben düşündüm ki bunu böyle etrafını çamlarla saralım. Üstüne de işte toptur, ışıktır, mışıktır koyalım. Bunu onun için Ikea'dan aldık. Sonra bir de Ikea'dan şöyle normal yılbaşı topları aldık. Çünkü sepet tutarını geçemedim. Yani kargo, daha doğrusu şey teslimat tutarı varmış ve onu geçemediğim için de bir de bunu aldım ama iyi oldu. Ee, ondan sonra Flying Tiger'dan, bunlar reklam değildir.
Hiçbirisi reklam değildir.
<laughs> Aynen öyle. Ee, Flying Tiger'dan böyle bir kupa aldık. Bunu şey kendimiz boyayacağız bu arada. Hem fırçası hem de boyaları içinde var. Ondan sonra minik toplar aldık. Şimdi burası biraz uzun. Burayı kesersin. Bir tane böyle bir kupa aldık yine Flying Tiger'dan. Bunları dümdüz kullanabileceğiz. <laughs> Boyamamıza gerek yok. Teşekkür ederim hayatım.
Rica ederim.
Bir de böyle bir tane kupa aldık. Bunun iç şu kısmında Merry Christmas yazıyor. Bunlar böyle. Sonra da bunu nereden aldık biz ya? Bu nereden geldi? Ha, bunu Kemeraltı'ndan aldık. Tamam. Bunlar da şey zil. Minik ziller. Tayland'dan seven eleven'a girmiştik. Ee, orada şöyle helyum balonlarından bulduk. Zaten şişireceğiz. O zaman daha net görürsünüz. Birisi Noel Babalı. Diğerinin üzerine Merry Christmas yazıyor. Bir de birkaç tane böyle kırmızı yeşil balon çıkmıştı içinden. Evet. Şimdi asıl cafcaflı kısma geldik. Kemeraltı'ndan çok şey aldık. <laughs>
Kemeraltı oldukça ucuz internete göre, çok garip bir şekilde. Çok minik pazarlık payı da oluyor nakitte.
Evet. Şöyle kar tanesi aldık. Bir tane buz pateni aldık.
Bu muhteşem bir ürün.
Çok güzel. Evet, bu çok güzel. Buna bayıldım. Heh, şimdi çelenk şey.
<laughs> Çok tatlı.
<laughs> Ay.
Bu benim için, bunu böyle
<laughs> Evet, yılbaşı şeyi tacı aynen getireceğiz.
şapkası haline. Tamam, şakam bitti.
Şaka. <laughs> Ee, bu şey, bunu kapı çelengi yapacağız. Ben kendim yapmak istedim. Yani kendimiz yapmak istedik. Biraz da hani el emeğimiz bizim de olsun diye. O yüzden hazır almadık. İşte bu zaten demirbaş oluyor. Ee, sonra başka? Dur bakayım. Heh. Bunu saracağız. Buna. Yine toplarımız var. Böyle. Yılbaşı topu bir sürü. Sonra böyle kırmızı bir kurdele aldım. Bu da işimize yarar. Böyle şekerlerimiz var. Bir de ne var burada? Şey var. Tamam. Silikon tabancası zaten ihtiyacımız vardı.
Bu da silikon.
Aynen. Hatta yani şey, silikon tabancasına başka şeyler için de ihtiyacımız vardı. Hem bunlar için almış olduk hem de artık başka şeyler için. Ne oldu aşkım?
Yalnız silikon bir tane almamıştım.
Var var. Şurada.
Heh, tamam. Yan, yan yana koy.
Tamam. Aman. <laughs> Sonra. Hop. Böyle uzun süslerden aldık. Bunları biliyorsunuz zaten. Şöyle. <laughs> Hepsi çok güzel. Sonra şöyle iki tane e, çelengin üstüne koyarım diye düşündüm bir tanesini. Aa, bu toka gibi. Aa, çok iyiymiş ya. Klipsi çok toka gibi bir şey. Ee, böyle bir şeyli e, kozalaklı led zincir aldık.
Bu da muhteşem.
Onu da, aynen, o da çok güzel. Yine toplarımız var. Orada da var bir top.
Yine topumuz.
Topumuz. <laughs> Bu da şey değil mi?
Bunun, bunun içinde falan.
Evet bu evet. Ay Allah aman. Evet bu da e, bunu açacağız. Ve bu şey çubuğuna saracağım ben. Üzerine de süsleme yapacağız. Şimdi kapı süsümüzü hazırlamaya başlıyoruz.
Yaptık. Normalde tamamen yeşil yapacaktık bu arada. Ama yetmediğini <laughs> görünce dedik ki farklı olsun bir tık daha o zaman. Yapacak bir şey yok. Elimizdeki malzemeleri kullanalım. Böyle oldu. Şimdi
Zaten yılbaşı demek, Christmas demek kardır. Bakın.
aynen öyle.
Muhteşem oldu.
Evet. Şimdi en sevdiğim kısım, daha çok sevdiğim kısım asıl tamamen süsleme. Tada! Beğendiniz mi? Beğendiyseniz <laughs>
Beğendiyseniz beğenip varsa bir yorumunuz da onu da yorumlara yazarsanız hepsini okuyoruz.
aynen öyle, yorumlarda buluşalım. Çok güzel oldu ya. Bu, <laughs> bu çok büyük bir şey.
Ortalama boyutta bir ürünümüz var.
<laughs> Çok ortalama ama.
<laughs> Ya bu buna nasıl dönecek? <laughs>
Evet ya, bayağı yani maşallah. iki üç kat falan olacak bu.
Evet.
Bitti. Çok zorlu bir süreçti <laughs> öncelikle. Yani bu çam çok kaliteliymiş ama bunu şey yapmak böyle zor oldu.
Bakın. Çam döneri. Getir lavaş da. <laughs>
<laughs> Şimdi en güzel, en sevdiğim kısma geldik. Süsleme kısmı.
Evet.
Çok güzel oldu. Tada! <laughs> Yılbaşı videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Yorum yapmayı ve çana tıklamayı unutmayın.
Çok teşekkür ederiz şimdiden. Seli ile Kral da size teşekkür ediyor. <laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın. Seli dedi, ben demedim.
Evet, miyav miyav miyav.
<laughs> Görüşürüz. <laughs>